Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Nihat Uzel. Süper Lig takımlarının kadro planlamalarını ve transfer haberlerini sizlerle paylaştığımız video serisinin sonuncusuyla karşınızdayım. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor'un ardından bu videoda da sizlerle kalan Süper Lig takımlarının transfer haberlerini ve kadrolarının son durumlarını sizlere aktarıyor olacağım. Bu arada sizlerden de bir ricam var. Sizce bu sezon hangi dört takım küme düşecek? Videonun altına tahminlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. İlk olarak şampiyon Başakşehir'le videomuza başlıyoruz. Yeni sezon öncesinde Clichy, Gökhan İnler, Robinho, Furkan Soyer ve Elia ile yollarını ayıran Başakşehir, Berkay Özcan, Azubuike ve Hasan Ali Kaldırım'ı kadrosuna dahil etmiştir. Bir sol kanat, bir sol bek ve bir stoper transferini yaparak hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedefleyen Başakşehir'in transfer listesi oldukça kalabalık. Sol bek transferi için Inter'den Dalbert ve Brighton'dan Bernardo'yu kadroya katmak isteyen Başakşehir, sol kanat için Yasin Brahimi'yi renklerine bağlamak isterken stoper transferinde de rotayı Lazio'dan Bastos'a çevirdi. Geçtiğimiz sezon fırtına gibi eserek Süper Lig'i dördüncü sırada bitiren ve UEFA Avrupa Ligi'ne direkt grup etabından katılacak olan Yiğidolar'la devam ediyoruz. Fatih Aksoy, Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş, Skuletic ve Fernando Andrade ile yollarını ayırarak büyük güç kaybeden Sivasspor bu isimlerin yerini Max Gradel, Casimir Ninga, Robin Yalçın, Jorge Felix ve Kerem Atakan Keskin'le doldurmaya başardı. Bu sezonda transfere para harcamayarak bonservis bedeli ödemeyen Sivasspor kadrosuna bir orta sahayı katarak transferi noktalamak istiyor. Hedefi yine ilk beş olarak belirleyen Yiğidolar orta saha transferinde rotayı Monaco'dan Youssef Bennacer ve sözleşmeleri elinde bulunan otuz iki yaşındaki Belçikalı Steven Defour'la Galatasaray'ın da istediği yirmi üç yaşındaki Fransız Arnaud Lusamba'yı çevirdi. Geçtiğimiz sezon hem lige hem de kupaya damga vuran Alanyaspor bu sene belki de en çok kan kaybeden takım oldu. Teknik direktör Erol Bulut ve futbolculardan Junior Fernandes, Papis Cisse, Wellington, Nsakala, Calma Campos, Musa Çağıran'ı kaybederek kadro iskeletini baştan kuran Alanyaspor yeni sezonda kadrosuna ilk olarak yine genç bir teknik direktörü olan Çağdaş Atan'ı getirdi. Transferde ise Beşiktaş'tan Fatih Aksoy'u stopere, Ahmet Gülay'ı sol beke kadrosuna katan Alanyaspor, sol kanata Davidson, orta sahaya Efkan Bekiroğlu ve Berkan Kutlu, forvete Kuma Babakar ve Adam Barreiro'yu ve son olarak sol beke François Moubandje'yi transfer etti. Hücum özelliği yüksek bir kanat oyuncusu transfer etmek isteyen Alanyaspor bu bölge için Fenerbahçe'den Deniz Türüç ve sözleşmesi elinde bulunan Miroslav Stoch ismi düşünülen oyuncular. E hazır güneye indik, Antalyaspor'la devam edelim. Geçtiğimiz sezon Tamer Tuna geldikten sonra harika bir form grafiği yakalayan ve ligi kırk beş puanla dokuzuncu sırada tamamlayan Antalyaspor, Freddy, Diego Angelo, Salih Dursun, Celutska, Chico, Yekta, Endinga, Charles ve Sinan Gümüş'le yolları ayırarak kadroda revizyona gitti. Bu sezon hedefi yine ilk ona girme olarak belirlenen Güney temsilcisi bu doğrultuda kadrosuna tecrübeli oyuncu Nuri Şahin'i, Ankara Gücü'nden Dever Orgil'i, geçtiğimiz sezon Göztepe'de harika oynayan Serdar Gürler'i, Las Palmas'tan Jean-Armel Drole'yi, Altah'tan Sinli Semi ve Kocaeli Spor'dan Gökdeniz Bayraktar'ı dahil etti. Kadrosunda sadece on yabancı oyuncu bulunan Antalyaspor transfer döneminin geri kalanında kadrosuna bir stoperi dahil ederek transferi noktalayacak. Stoper transferinde konuşulan isimlerse Semih Kaya, Naldo ve en son Göztepe'de oynayan Çiçi. Geçtiğimiz sezon normal şartlarda küme düşen ama küme düşmenin kaldırılmasıyla Süper Lig'de bir şans daha elde eden Yeni Malatyaspor'la devam ediyoruz. Teknik direktörlük görevini Hamza Hamzaoğlu'nu getirerek kadroyu sil baştan yenileyip gençleşen Yeni Malatyaspor ilk etapta Bifouma, Robin Yalçın, Mitchell Donald, Arturo Mina, Remy Walter, Eren Tozlu ve Farnolle yollarını ayırdı. Forvet'e Yetmir Topayi, stopere Murat Akça, on numara mevkini Christian Cueva, kaleci Guido Herrera, Denizli Spor'dan sağ bek Zeki Yavru, sol bek Karim Hafez, sağ kanat Yodi Lukoki ve orta saha Fernando Zuqui ile anlaşarak transferde adeta şov yapan Yeni Malatyaspor kadrosuna bir stoper bir de forvet dahil etmek istiyor. Forvet mevkisini Adana Demirspor'dan Adil Demirbağ veya Guimarães'ten Pedro Henrique'yi katmak isteyen Yeni Malatyaspor, forvet bölgesine ise Sparta Prag forması giyen Benjamin Teteh ile anlaştığı iddia ediliyor. Geçen sezon küme düşenlerden devam edelim ve Kayserispor'un kadrosuna göz atalım. Kabus gibi geçen sezonun ardından teknik direktör Bayram Bektaş'la beyaz bir sayfa açmak isteyen Kayserispor ilk olarak Aksel Aktaş, Emre Taşdemir, Cece, Abdenur, Enver Cenk Şahin, Artem Kravets, Ben Rienstra ve Bernard Mensah'la yollarını ayırdı. Transferin hızlı takımlarından sarı kırmızılı ekip Boavista'dan orta saha Yav Aka, Başakşehir'den savunmacı Attama, Burnley'den sağ kanat Aaron Lennon, Gaziantep F K'dan Muğdat Çelik, Kasımpaşa'dan İlhan Depe, Panathinaikos'tan Dimitrios Koloveitos, Le Mans takımından sağ kanat Harrison Manzala ve Vardar'dan on numara Daniel Avramovski'yi katan Sarı Kırmızılılar transfer döneminin sonuna kadar forvete de transfer yapacak. Kayserispor'un transferi için ilgilendiği isimlere baktığımızda ise Galatasaray'dan Yese Sekidika'nın ve Fenerbahçe'den Allahyar'ın ismi ön plana çıkıyor. Başkente gidelim ve hızlıca Ankaragücü'nün kadrosuna göz atalım. Geçtiğimiz sezonu son sırada tamamlayan Ankaragücü bu sezon kadrosuna teknik direktör olarak geçen senenin flash ismi Fuat Çapa'yı dahil ederek başladı. Transfer tahtası kapalı olan ve yasağın kalkmasının ardından transferleri açıklayacak olan Ankaragücü yeni sezon öncesinde Orgill, Celmin Livas, Gerson Rodriguez, Fatih, Scarione, Sedat Ağçay, Ozokwo ve Aydın Karabulut'la yolları ayırmıştı. Keçiören Gücü'nden stoper Erdi Dikmen, Lechia Gdansk'tan orta saha Lukasic ve Slaven Belupa'dan stoper Zvonimir Sarlija ile anlaşan Ankaragücü transfer dönemi boyunca hücuma dönük orta saha, merkez orta saha, sağ kanat ve forvet transferleri yapacak. Sözleşmesi elinde bulunan Şahverdi Çetin, Anderlecht'ten Luka Adzic, C S K A Moskova'dan Jaka Bijol, Fenerbahçe'den Allahyar, Galatasaray'dan Sekidika ve Yunus Akgün Ankaragücü'nün transfer listesindeki oyuncular. Bir diğer başkent ekibi Gençler Birliği'ne göz atalım. Hamza Hamzaoğlu'nun yerine eski futbolcularından Mert Nobre'yi teknik direktörlük görevine getiren Gençler Birliği kadroda gençleşmeye de giderek hedefi ligde kalmak olarak belirledi. Seyunt Sens, Yasin Pehlivan, Nadir Çiftçi, Erdem Özgenç, Van Beynen, Ahmet Oğuz, Sadio Diallo ve Sessegnon'la yolları ayıran Gençler Birliği, Wisla Polak'tan orta saha Dominik Furman, Panathinaikos'tan sağ bek Matias Johansson, Menemen Spor'dan sağ kanat Mustafa Çeçenoğlu, Yeni Malatya Spor'dan Murat Yıldırım, Antalya Spor'dan stoperler Salih Dursun ve Diego Angelo ile sözleşme imzaladı. Bu isimlere ek olarak kadroya stoper, sol bek ve orta saha eklemek isteyen Gençler Birliği Beşiktaş'tan Tyler Boyd, Trabzonspor'dan Hüseyin Türkmen, Galatasaray'dan Jimmy Durmaz ve Ahmet Çalık, en son Kayserispor'da oynayan C C ve Fenerbahçe ile yollarını ayıran Alper Potuk'u transfer listesine dahil etti. Bülent Korkmaz'la iyi bir çıkış yakalayarak geçen sezon ligde kalmayı garantileyen Konyaspor'la devam ediyoruz. Yeni sezon öncesinde sağ kanat Samuel Ediok ve kaleci İbrahim Sehiç ve orta saha Musa Çağıran'la sözleşme imzalayan Konyaspor bir forvet bir de stoper transferi yaparak transferi noktalayacak. Forvet transferi için Brezilyalı golcü Fernandao ve fil dişi sahilli Seydou Doumbia ile görüşme halinde olan Konyaspor'un kadrosunda yeni sezonda Jens Jönsson, Ferhat Öztorun, Ertuğrul Taşkıran ve Falo Cagni'yi göremeyeceğiz. Pandemi dönemi sonrası hüsran yaşayarak ligde kötü bir grafiğe imza atan Göztepe ile devam ediyoruz. Kanat, merkez orta saha, stoper ve sol bek transferi yapması gereken ve kadrosu eksikliklerle dolu olan Göztepe, Gorika'dan forvet Şerif Ndiaye, Aris'ten forvet Brown Adiye, Hatay Spor'dan ön libero Kubilay Sönmez ve Kocaeli Spor'dan sol kanat Burak Süleyman'la sözleşme imzaladı. Fenerbahçe'den stoper Sadık Çiftpınar'ı, Galatasaray'dan sol bek Emre Taşdemir, sol kanat Yunus Akgün ve sağ kanat Yese Sekidika'yı, serbest oyunculardan sol kanat Alper Potuk, stoper Semih Kaya, Dioskor takımından sağ kanat Florent Hasani'yi, Rosenborg'da oynayan sol kanat Samuel Adegbenro'yu ve Real Valladolid'den orta saha Michel'i kadrosuna katmak için uğraşlar veren Göztepe, Beto, Andre Castro, Kamil Wilczek, Cameron Jerome, Napoleoni, Deniz Kadah, Borges ve Kerem Atakan Keskin'le yolları ayırdı. Yaptığı flash transferlerle adından söz ettiren Karadeniz temsilcisi Çaykur Rizespor'la devam ediyoruz. Teknik direktörlük görevine genç antrenör Stefan Thomas'ı getiren Çaykur Rizespor, forvet Loic Remy, ön libero Fabricio Baiano, sol kanat Nadir Çiftçi, orta saha Yasin Pehlivan, sol kanat Engin Bektemir, sağ kanat Konrad Mihalak, orta saha Atakan Akkaynak ve forvet Kemal Rüzgar'la anlaşarak transfer döneminin sonuna kadar üç ismi daha kadrosuna ekleyecek. Çaykur Rizespor'un transfer listesindeki isimlerde Fenerbahçe'de oynayan orta saha Ozkan Güçtekin, Basel'den stoper Emir Dilaver, Shakhtar'dan forvet Kayode, Guimarães'ten Oscar Estupinian, serbest oyuncu Alper Potuk ve Mehmet Ekici, Celtic'ten stoper Jozo Simunovic ve Real Valladolid'den Miguel Yavalayos transfer listesindeki isimler. Sırada Ege'nin horozu Denizlispor var. Teknik direktörlük görevine tecrübeli teknik adam Prosinecki'yi getirerek bu sene ilk onu hedefleyen Denizlispor bu doğrultuda Pahuka'dan sol kanat Angelo Sagal, Hannover'den sol kanat Marvin Bakolars, Alanyaspor'dan kaleci Cenk Gönen, Boleslav'dan Marius Mesanovic ve Nottingham Forest'tan kaleci Kostel Pantiimon'la anlaşan Denizlispor kadrosuna bir kanat, bir orta saha ve forvet transferi yapacak. Serbest oyunculardan Omar Nias, Yaya Sanogo, Gökhan İnler ve Mehmet Ekici'yi, Union Berlin'den Neven Subotic'i, Galatasaray'dan Jimmy Durmaz ve Sekidika'yı gözüne kestiren Denizlispor'da kimlerin takıma katılacağı merak konusu. Ve gelin İstanbul'dan Kasımpaşa'ya hızlıca göz atalım. Kadrodaki oyuncuların neredeyse tamamını göndererek sıfırdan bir başlangıç planlayarak küçülmeye giden Kasımpaşa ilk olarak teknik direktörlük görevine birinci Lig sihirbazı Mehmet Altıparmak'ı getirmiştir. Debrecen'den sol kanat Kevin Varga, Boluspor'dan sol kanat Yasin Dülger, Konyaspor'dan kaleci Ertuğrul Taşkıran, Eskişehirspor'dan sağ bek Feyzi Yıldırım, Pölten'den on numara Alan ve Brentford'dan Julian Yenver'i kadroya dahil ederek kadroyu gençleştirmiştir. İki stoper transferi daha yaparak transferi noktalayacak olan Kasımpaşa'da hedefse potansiyeli olan futbolcular. Ve son olarak sırada Süper Lig'e yeni yükselen takımlar var. İlk olarak T F F birinci Lig şampiyonu Hatayspor'la başlıyoruz. Yeni sezon öncesi on bir oyuncuyla yollara ayıran Hatayspor, forvet Mame Diouf, Mehmet Küçükdurmuş, Aaron Boupendza, sağ kanat Burak Çamoğlu, on numara Ruben Ribeiro, stoper Pablo Santos, sol bek Katranis ve ön libero Isaac Saki ile sözleşme imzalamıştır. üç transfer daha yapmayı planlayan Hatayspor, orta saha, sağ bek ve stoper transferi gerçekleştirerek transfere nokta koyacak. Birden yükselen takım Erzurumspor'la devam ediyoruz. Stoper Ezekiel Garay, sol bek Aziz Behiç, kanat forvet Sekidika, sağ bek Şener Özbayraklı ve Murat Sağlam, forvet oyuncular Pato ve Nias'la ilgilenen Erzurumspor yeni sezon öncesinde kadrosunda revizyona gitmiştir. Mehmet Özdilek önderliğinde hedefi ligde kalmak olarak belirten Erzurumspor kaleye Fabian Farnold, savunmaya Adolf Teyku, Arturo Mina, Kaan Kanak ve Mücahit Albayrak'ı, orta sahaya Petrus Bumal, Mitchell Donald ve Muhammed Gönül Açar'ı katan Erzurumspor forvete ise henüz takviye yapmamıştır. Ve son olarak Karagümrük'e göz atalım. Transferin belki de en sessiz takımı olan Fatih Karagümrük bu sezon Süper Lig'i yakmak istiyor. İyi bir kadro kurma doğrultusunda Spal'dan stoper Ervin Zukanovic, forvet Armando Sadiku, Fenerbahçe'den forvet Mevlüt Erdinç, Lokomotiv'den forvet arkası Vato Arveladze ve İtalyan kaleci Emiliano Viviano'yu kadrosuna katan Fatih Karagümrük transferin sonuna kadar kadroya en az altı transfer daha yapacak.
Evet sevgili izleyenler, yeni sezonda kulüplerin kadro planlamalarını ve transfer hedeflerini sizlerle paylaştık ve noktayı da burada artık bu seriye koyuyoruz. Bu kadrolar doğrultusunda sizce hangi takım ligi kaçıncı sırada tamamlar? Videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Aynı zamanda en çok beğendiğiniz transferi de yine videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bizi ve kanalımızdaki diğer videoları beğendiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın diyoruz ve hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.